Bütün özel çocuklar vadide toplanmaya başladı Tilki. Bu büyük abiyi alt etmek için tek şansımız olabilir. Ve söylediğimiz gibi liderimiz de sen olacaksın.
Ya arkadaşım, arkadaşlarım. Ben hayatım boyunca kendimi idare edemedim ki birilerine liderlik yapayım. Ya ben bodoslama, öküz kıvamında yaşayan bir herifim ya. Anlatabiliyor muyum?
Ya iyilerle kötüler savaşacak diyorum sana Tilki. Büyük abiye bu kadar yaklaşmışken bize sırtını mı döneceksin yani?
Ne yapmamı istiyorsunuz benden? Ne bekliyorsunuz? Görünmez olup C E mi diyeceğim heriflere, ne?
Ya ben onu bilmiyorum ama biz eğer bu savaşı kazanacaksak bu senin sayende olacak.
Ya ben kendi savaşımı veriyorum zaten şu hayatta. Benim kardeşim, ailem, aşkım, her şeyim zor, her şeyim problem. Anladın mı? O kahin ne dediyse kendinde değilmiş.
Seni kurtaracağımızı söylemişti ama.
Ya bozuk saat bile günde iki kez doğruyu gösterirmiş. Üf, o kahin atıp tutmuş. Tamam mı? O ben değilim. Neyse. Bu kadar tatava yeter. Başım tuttu benim. Hadi bana eyvallah. Vadi küçük. Dostlaşırız illaki bir yerlerde. O zamana kadar selametle abicim. Ha bu arada seni en son dumanı tutarken bıraktım gittim, öyle adam gibi teşekkür edemedim. Sağ olasın. Paraladın kendini benim için. Eyvallah tekrar.
Tilki bir dakika. Tam olarak kapanmamıştı. Bırak da bitireyim.
Gerek yok. Baca gibi tütme yine. Doktora giderim ben.
Bir kere benim elim değdikten sonra doktor işe yaramaz. Müsaade et, yarım bıraktığım işi bitireyim.
İyiyim ben. Boşa yorma kendini.
Tilki anlamıyorsun. Şimdi yapmazsam eğer sonra daha zor olacak.
İyiyim ben, iyiyim. Hadi görüşürüz.
Tilki. Ya neredeydin? Öldüm meraktan.
İsmail amcaya gittim yanına. Sana da çok selam var.
Sen yalan söylediğinde gözlerini kaçırıyorsun. Hiç dikkat ettin mi?
Sen de hiç durmadan yarım saat soru sorabiliyorsun. Hiç dikkat ettin mi?
Ne saklıyorsun benden?
Aylin. AYLİN'İM. BALKABAĞIM. Ben senden bir şey saklıyorsam ne için saklıyorumdur?
Bilmem ne için.
Seni korumak için. Seni üzmemek için. Değil mi?
Bak gördün mü? Ben anlamıştım. Tehlikeli bir durum var işte. Ver bakayım kim arıyor?
Savaş.
Aylin dur, ver şunu, ne yapıyorsun?
Ya ne konuşacaksın artık onunla?
Aylin, o benim kardeşim.
Kardeşin olduğunu biliyorum. Ama seni öldürüyordu, unuttun mu?
Unutmadım Aylin. Ama yine de kardeşim. Alo.
Abi, iyi misin? Biliyorum, hiç affetmeyeceksin beni. Ama lütfen bir kez olsun konuşalım.
Neredesin?
Su kemerlerinin orada bekliyorum.
Tamam, geliyorum. Ben çıkıyorum Aylin.
Hayır, hiçbir yere gidemezsin.
Aylin karışma.
Karışmayayım mı? Oldu, başka bir isteğin var mı? Bak tamam anlıyorum, o senin kardeşin. Ama o gün sen ölümle boğuşurken ben senin yanındaydım. Sana nasıl baktığını gördüm. O çocuk normal değil. Çok tehlikeli.
Tamam. Dikkatli olacağım. Güven bana. Kendimi tekrar öldürtmeyeceğim, tamam? Söz veriyorum. Vallahi.
Çekilmiyorum.
Aylin, gözünü seveyim, çekil şu kapıdan ya.
Hayır, çekilmiyorum. Ne konuşacaksa gelsin burada söylesin. Ölürüm de seni onunla baş başa bırakmam. Hayır. Baba! İzin vermiyorum. Cesedimi çiğnemen lazım bu evden çıkman için.
Çocuklar ne oluyor?
Tilki Bey Savaş'la buluşmaya gidecekmiş.
Yok artık.
Abicim, babacığım. Kardeşim aradı, konuşmak istediğini söyledi. Müsaade ederseniz gideceğim, karşılıklı konuşacağız.
Olmaz. Söyle buraya gelsin, burada konuşun.
Heh, ben de aynen öyle söyledim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bu mevzu az kalsın benim ölümüme sebep oluyordu. Ne yapayım? Unutayım gitsin mi? Gideceğim. Eteğimizdeki taşları dökeceğiz karşılıklı. İyi ya da kötü kapanacak mevzu. Bırakın ya.
İzin vermiyorum. Ne malum seni tekrar öldürmeye kalkmayacağı. Ya ben kafayı yerim sen eve dönene kadar. Senin bana bunu yaşatmaya ne hakkın var?
Allah'ım sen aklımı koru.
Şu haline bak. Hala adamın açtığı yaradan acı çekiyor. Bir de tutturmuş gideceğim diye. Gidemezsin.
Tamam. Vallahi pes. Yalnız gitmiyorum. Bir toplanın birlikte gidiyoruz. Hatta komşulara da haber verin. Kalabalık gidelim. Tamam, oldu mu?
Oldu, tamam.
İyi. Ben tuvalete gidiyorum şimdi müsaade ederseniz. Hatta birlikte gidelim. Beraber yaparız.
Burak, sen çık Gürcan'la ilgilen, evde kal. Sen de tilki fikrini değiştirmeden hemen hazırlan gidelim hadi. Ben de montumu alayım.
Ah, ne oluyor ya?
Tilkiyi ikna edemedik. Ne yapacağız şimdi?
Ya biz de birdenbire adama gidip lidersin savaşacağız falan dedik ya. Adam da haklı.
Bu ne?
Ha, onu kapının önüne bırakmışlar. Parti mi ne varmış ya? Aslında gidebiliriz partiye ha?
Ne partisi bu oğlum? Partilik hal mi kaldı bizde?
Bence gidelim. Eğlenmek için değil. Bizim gibilerle tanışmak için. Adam toplamamız lazım.
Bence de gidelim. Gitmişken eğleniriz değil mi? Yani mal mal dikilmeyiz orada değil mi abi?
Aa! Aa!
Duru ne oldu, iyi misin?
Ben iyiyim de tilki... Tilki iyi değil. Ah! Söyledim ona bitirelim dedim. Allah kahretsin. Ah!
Duru iyi misin?
Ah!
Tilki. Yarım saattir ne yapıyorsun içeride? İyi misin?
İyiyim.
Sancın mı var? Canın mı acıyor?
Hayır, kabızım Aylin. Alo.
Abi yaran büyüyormuş galiba. Duru kıvranıyor burada.
Ona ne oluyormuş ya?
Ya sen acı çekince o da hissediyor. Hadi çabuk gel.
Gelemem şimdi, işim var. Sonra gelirim.
Tilki kimle konuşuyorsun sen?
Kapatıyorum.
Tilki kimle konuşuyorsun? Aç şu kapıyı. Tilki.
Ne var ne?
Kimle konuşuyordun sen?
Sabah yediğim sandviçle konuşuyordum Aylin. Yalvardım çık diye. Yok çıkmıyor.
Çok komik. Mehmet abi bekliyor. Gideceksek gidelim, bitsin bu fasıl.
İyi hadi tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.